Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda bir kutu açılışı videosu göstermiştim size. Robogil robot süpürge ile ilgili. Bugün de bir konuya değinmek istiyorum. Şurada bizim artık evimizin vazgeçilmezi oldu. Yine bir kısa video atmıştım geçen gün. Bu Robogil'den arkadaşlar özellikle de teknik servis ve müşteri hizmetlerinden bahsetmek istiyorum. Anneler günü yaklaşıyor. Annemize ne hediye alalım diyorsanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim.
Türkiye'nin robotu Robogil. Türkçe konuşma ve ultraviyole özelliğiyle farkı yaşayın. Robogil. İyi robot herkesin hakkı.
Evet arkadaşlar, birçok robot firması var ya da markası var. Türkiye'de alabileceğiniz alternatif. Bunlar içerisinde yabancı markalar da var. Yine Türkiye'den firmalar da var ki Robogil yerli bir marka. Tabi biliyorsunuz bunların hepsi sonuçta Çin'de üretiliyor, Tayvan'da üretiliyor. Bir iPhone bile sonuçta Çin'de, Tayvan'da üretiliyor. Baktığınız zaman diğerlerinden Robogil'i ayıran bir özellikten bahsetmek istiyorum. Az önce söylediğim gibi müşteri hizmetleri ve arkadaşlar teknik servis desteği. Öncelikle müşteri hizmetlerinden bahsedelim. Yani bir ürünü alıyorsunuz, ürünün kullanımıyla ilgili ne yapıyor size arkadaşlar? Bir kılavuz geliyor, işte diyelim ki kitapçık çıkıyor içerisinden. Ne yapıyorsunuz? Belki onunla ilgili sorunlar yaşıyorsunuz, kurulumla ilgili. Robogil'in müşteri hizmetlerini aradığınız zaman hemen ne yapıyorlar? Size yardımcı oluyorlar. Mesela Robogil'in bir YouTube kanalı var ki onu da yine paylaşayım. Sağ tarafta görürsünüz. Yine videonun altına da koyayım. Birçok ürünlerle ilgili ve kullanımlarla ilgili arkadaşlar burada videolar görebiliyorsunuz. Mesela işte robot süpürgelerde batarya, ya da robot süpürgelerde diyelim ki değişik seçerken, alırken tercih edeceğimiz özellikler gibi birçok videoyu bulabilirsiniz. Yani müşteri hizmetleri konusunda gerçekten çok iyi bir marka. Teknik servise gelelim ve teknik servisi ve teknik servisin güzelliğini anlatırken size bir örnek vermek istiyorum. Bundan yıllar önce arkadaşlar bir telefon aldım. İkinci telefon olarak kullanmak için. Markasını da vereyim. Teknosa'nın Perio markalı arkadaşlar bir ürünüydü. Aradan 2 sene geçti. Tabii 2 sene geçince garanti bitiyor. Ve bir arıza yaşadım. Hatta LinkedIn'den beni takip edenler daha önceki yaşadığım arızayı da görmüştür. Ve paylaşımı da görmüştür. O zamanlar işte bir soket arızası vardı işte şarj olmayla ilgili. Bana bir tane şarj adaptörü gönderdiler. Neyse ben de zaten çok kullanmadım telefonu, üstünde durmadım. Sonraki yıllarda dedim ki ya birisine vereyim.
Kullansın işte bir yeğenime veririm, ona veririm, buna veririm diye. Sonra dedim ki bunun arızasını gidereyim. Birkaç arızası vardı. Bir baktık bir tane bile yedek parçası yok. Yani ne doğru düzgün teknik servisi var ne de doğru düzgün yedek parçası var. Biliyorsunuz distribütörler, yani yurt dışından ürün ithal eden ve Türkiye'de dağıtan firmalar 10 yıl bunların yedek parçasını tutmak zorunda. Yani karşınızda düşünün koskoca Teknosa var yani. Hani varsa bir yanlışımız çıksınlar desinler, öyle değil. Şimdi Robogil'in baktığınız zaman müşteri hizmetleriyle ilgili memnuniyet ve teknik servisle ilgili memnuniyet %100'e yakın. Yani bakarsınız şikayet sitelerine bakın ya da ürünle ilgili satılan yerlere bakın. Mutlaka arkadaşlar oralardaki yorumları inceleyin. Yani bir ürün alırken mesela ben bazı şöyle yorumlar görüyorum. Mesela bir ürünü alacağım. Bakıyorum hepsi burada Trendyol'da. İşte hızlı geldi kargosu. Ondan sonra içinden şeker çıktı, hediye çıktı. Ya bana ne <laughs> şekerden, bana ne hızlı gelen kargodan. Bana sen ürünü anlat. Hani anlatabiliyor muyum? Bakın bununla ilgili yorumlara bakın. Yani Robogil'le ilgili arkadaşlar sonuçta siz bir kalite satın alıyorsunuz. Yani baktığınız zaman hemen hemen bu cihazlar aynı cihazlar. Hani farklı özellikleri vardır. İşte batarya gücü olsun, emiş gücü olsun. Bunlar teknik konular. Çok da bilmeyebilir son kullanıcı. Yani ben bile çok ayrıntılı bilmiyorum ki web sitesine girdiğiniz zaman Robogil'in ya da bakarsanız ürün alırken orada birçoğunu görebilirsiniz. Yine Donanım Haber'de de yine Robogil'le ilgili arkadaşlar ayrı bir konu başlığı var. Onu da linkini vereyim. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz Robogil yetkililerine. Yani baktığınız zaman gerçekten kaliteli bir ürün alıyorsunuz. Yani biz hemen hemen her gün kullanıyoruz. Özellikle salonda. Bizim ufaklık oğlan böyle ekmek <laughs> yemeyi çok sever. Yani en sevdiği yiyecek ekmek. Tabii onun da kırıntıları yere dökülüyor, oraya dökülüyor, buraya dökülüyor. Gerçekten hemen ben ne yapıyorum, salıyorum robotu. Diyorum ki bir sürü özelliği de var. Tuya'da mesela Tuya isimli bir tane uygulaması var. Bu uygulamayı ne yapabiliyorsunuz? Yükleyip arkadaşlar kullanabiliyorsunuz. Onlarla ilgili de bütün videoları yine Robogil'in YouTube kanalında bulabilirsiniz. Nasıl yükleniyor, işte nasıl harita oluşturuluyor, nasıl oda ekleniyor gibi. Yani başka bir markada bunları bulamazsınız. Yani hani bir YouTube kanalı olmuş, işte YouTube kanalında bunları anlatıyor. Böyle bir başka bir marka göremiyorsunuz. Yani onu da söylemiş olalım. Evet, bayağı övdük markayı. <laughs> Yani dediğim gibi hani işte şöyle güzel, böyle güzel. Hani artılarını söyledik. Ha bakarsanız eksilerinden de bahsedeyim. Yani fiyat olarak işte muadillerine göre pahalı görebiliyorsunuz. Ha burada da şöyle bir şey var. Geçtiğimiz günlerde bir gümrükle ilgili arkadaşlar bir mevzuat değişikliği oldu. Şimdi Robogil bütün işini düzgün yapan bir firma. İşte belki geliyor milyonlarca senede vergi ödüyor. Yani yıllık vergi mesela veriyor. Şimdi böyle olunca her şeyiniz tabii bunlar maliyete yansıyor. Hani şimdi eksisi dedik, vergisi dedik, pardon ücreti dedik, fiyatı dedik, fazla dedik ama bir de bunun nedenleri var. Şimdi mesela A firması, yani çok büyük markaları söylemiyoruz ama Türkiye'de bir sürü böyle Türkiye'den yerli firmalar robot Çin'den getiriyor, markaya basıyor, satıyor. Adamın ne doğru düzgün teknik servisi var, ne müşteri hizmetleri var.
Bir de robot diyelim ki 250 dolar mı? Adam gümrükte gösteriyor ona 50 dolar. Bir ona göre gümrük ödüyor. Ona göre KDV ödüyor. Ona göre vergi ödüyor. Böyle olunca ne oluyor? Tabii fiyatlar düşüyor. Hani diyorsunuz ki ya bu fiyatı niye yüksek? Yani gerçekten ben yüksek olması benim de hemen kafama takılan şeyler. Bunları da yine geçenlerde bu Donanım Haber'deki forumda okudum ve gerçekten arkadaşlar aydınlandım. Bunu da belirtmiş olayım bu videoda. Evet, Anneler Günü yaklaşıyor. Annemize güzel bir hediye alalım diyorsanız Robogil robot süpürgeyi tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.